Element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. Keep that same energy. I'm in my element, ooh, no. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element.
Güneş panellerini ben yine haritadan düzgün bir yer zannettim.
Tamam mı için?
Lootlanacak yer zannettim kardeşim. Güneş paneliymiş.
Bak bir insan buraya niye atladı biliyor musun? İki olasılık var. Ya bir kanka ruhsal sıkıntıları vardır. İkinci olasılık da kendine küfür edilmesi.
Ya alakası yok. İkisi bilen değil.
<laughs> Kendine küfür edilmesi çok hoşuna gidiyordur. <laughs>
Haritaya baksana oğlum.
Ne görüyorsun kanka haritada? Bir dakika bakayım.
Bak lootlanabilir bir ev bir yer var zannettim ben buraya kadar. Bilmiyorum ki amına koyayım. Sikeyim şimdi burayı.
İşte güneş enerjisi kanka. Burada D vitamini lootluyorsun burada.
<laughs>
Yani <laughs> bize bol bol D vitamini kardeşim.
Aa.
<laughs> Ya vasat bir yer ya. <laughs> Vasat kanka ya.
Ya şu kamyonu inceleyelim mesela.
Bak savunmalar bile kopartıcı.
Bu Iveco'ya benziyor biraz. Iveco kamyonuna benziyor. Sen ne diyorsun?
Ben bir şey <laughs> diyemeyecek gibiyim.
<laughs>
S12K var burada istiyorsan. <laughs>
Sen diyeceğini dedin kanka tamam.
Gördüm. Sıkalım mı şuna?
Hangardan mı geliyorlar?
Yo, kellenin arkasına vuramayız ama.
Kanka basıyorlar buraya gel içeri.
Uzaklaşsın biraz. Düştü. Kaldırmaya gidiyor. Bizim adamlar öldü ama koş.
Çok az canı var o Tommy.
Buradan geldik.
Tommy Gun'ın canı az.
Hele. Bunun orada. Yeşil mark. Gir öldür, gir öldür. Siklet.
Öldü hepsi, gelin.
Сука, блядь.
Su kabiliyet kanka aynen hadi.
İçeride kal.
Go to lobby. Baksana bir de.
Oynayayım mı ona?
Uy. Ben vurdum ona.
Asistan mı?
Nasıl döndüm o?
Çok iyi.
Bravo. Sonra ilerleriz.
Ne hocam? Kusura bakma.
Motor arkamız.
Şaka mısın lan öyle artık.
Uy.
Benlik bir şey var mı onda?
Kanka ben Dragunov'la çok fena
Burada.
Buranın dönmüştür belki.
vuruşlar yap.
Ya öyle değil. Şöyle vuracaksın ya. Şöyle vuracaksın lan ya.
Mavi kayada adam var.
Arabadakini baydım ben. Bir vuruyormuşum kafaya, hileci adammış.
Ciddi.
Oy vallahi hile diyecekler. Vallahi report diyeceğim. Ban yiyeceğim kanka. İncelemeye alacaklar.
Aha, aşağıdan çıkıyor. Aşağıdan çıkıyor.
Hesap incelemeye alınacak arkadaşlar. O yüzden baksana sen bir de.
Solum var.
Ya ne oluyor ya? Amına koyayım ben bu adamın.
Başıma gelen olaylara bak yine ya.
Kanka hile bu.
Tepeden oynayalım.
Arkamıza araba geliyor. Ne oldu? Bakıyordun erkek.
Çok iyisin be.
Hadi yatalım.
Hayır, erkeklik yapıyordu biliyorsun değil mi? 4 kişi binmişler arabaya. Kafaları mafaları çıkarıyorlardı. Delikanlıydı bunlar. Ya babanın aim farkı var, anlıyor musun?
Baba zımbalıyor yani.
Geri alınıyor. Biri yediriyor ha, sağlam atıyor.
Bir dakika. 355 gibi kanka.
Aynen aynen, bak göstereceğim sana bak.
Aynen aynen orası.
Turuncu da işaret.
Tam şurada yeşilde.
Oo, yer değiştirmiş. Bekle sen. İki kişi bunlar. Tamam tamam.
Bunlar bizi geçemez.
Yalnız bizim o tarafa gitmemiz lazım.
Çıkmayın çıkmayın çıkmayın.
Sağlı gelin, sağlı gelin.
Beyinlerini yardım.
Ben soldan gideceğim.
Çok fena vurdum da mermi kalmadı bende ya. Ayhan abi hiç durma hiç durma gel. Gel gel.
Mahsusuzca.
Yat bakayım aşağı.
Ha şerefsiz.
Arkadaşını kaldıracağına sana sıkıyor yani.
Hem siz alana geçsenize bana sıkarken. Koş koş alana geç. Onlar da alan dışı ha.
Geri zekalı sen de gebereceksin.
Eyvah eyvah basmadım.
Unuttur baba kendini. Ha, çok iyisin.
Ona bittik, yetişmeyecek.
Evet evet. Bakalım ben bunları avlamayı düşünüyorum ya. Çok ipneydi bunlar ya.
Büyük ağacın dibindeler önümüzdeki. Tam o ağacın dibindeler.
Çalıdan çalıdan gidersin onlara.
Bomba olsa var ya.
Bitirmen lazım onu ya. Bitir. Bomba var. Smoke bombam var.
Sağına dikkat et. Sağında da birileri var.
Daha öldün, 7 oldu.
O da geberecek. O da geberecek.
Bir daha cam basamıyorum. Ha yok. Yetişmez.
Yok yok.
Adamsın.
Eyvallah.
Elinize sağlık.
Ne oldum yere?
Bir daha tutmanız lazım.
Hayatın
Abi alın ne
Hareket etme. Hareket etme.
Allah kahretmesin.
Bak.
Allah'ım delireceğim. Bak. Bu kadar harita yapmış. Hepimizi götürdüğü yere bakar mısın? Bizim atladığımız yere bak.
Bakın siz nereye gidiyorsunuz?
<laughs> GECEKONDU mahallesine gidiyoruz.
<laughs> Kaliteli yerlere gidiyor.
Nereye gideceğiz? <laughs> Tamam. Tabii canım. Aa, bir de ben adamın içine düştüm.
Lan bu nereye gidiyorsun amına, adamlar bizi sikecek de.
Oğlum ben püskürteceğim şimdi Rıdvan. Silahsız biri var
Ben bu adamlar
Saçmalıkları yaşıyor değil mi?
kanka. Silahsız biri var buralarda. Koşturuyor sağa sola. Oğlum GECEKONDU mahallesindeyiz gerçekten ya. Yalın ayak insanlar geziyor ya.
Bizim bu tarafı sızmış adam var. Bu tarafta adam var beyler. Dikkat.
Bak şimdi bak moda bak. Aynen oraya çıktın ya kanka, bravo, tebrik ediyorum.
Beni var ya önlü arkalı taradılar orada. Aynen öyle bir <laughs> arkadaşın kaldıracak.
Abi geldiler abi.
Ha, onu öldürdüler. İki kişi bunlar. Ama senin varlığın korku veriyor şu an onlara.
Evet. Evet.
Evet, seni görüyor şu an. Hı. Sağda koşuyor pezevenk. Oğlum adamlar ki ikisi geldi bile. Şu an diğer ikisi paraşütle atlayacak biliyor musun? Kesin buraya atlıyorlar bak.
Kızım ne yapalım şu an bir sakin.
Saniye geldi.
Oğlum bu adamlar gelmiş olamaz kanka ya.
Bilgi vereyim ya. Kanka helikopter
Ya şimdi uçak geçiyor ya şu an.
Hayır o uçak değil abi.
geçiyor ya.
Hayır abi o değil o, saçmalamayın.
Ama
Daha şu an 12 saniye var gelmelerine.
o helikopter o.
Bir de o seyfin içine geçecek. Buraya atlayamazlar.
Ha evet. Kanka zaten solundan da oraya gidiyor helikopter.
Allah bin belanı vermesin senin silah gibi.
Gel buradan çık.
Hile bunlar.
Şu yaptığımız saçma sapan oyuna bakar mısın?
Ne oluyorsun ya?
Yani o kadar <laughs> itici bir oyun ki şu an. Hadi be oğlum dilenme gari ya.
Tam
Gidiyor. Gidiyor gidiyor. Şu an koştu bak kaldırıyor. Görünüyor buradan. Ne gerizekalı bir adam bu ya.
hem senin
Kaldırabileceğine inandığı yeri gördün değil mi?
<laughs> Lan bizi bu soktuğun haller var ya.
Senin açın çok güzel. <chuckles> Yok yok o kaldıracak o. <chuckles> Dayı öteki tarafta.
Sağ.
Sağında da adam var lan. Ne alaka amına koyayım? Kafayı yiyeceğim şimdi. <chuckles> Kanka şu adam kaldırmasın. Allah aşkına şu adam kaldırmasın. Az da sol tarafa geç. Kaldırmayı bırakmasa aslında kaldırabilecek. Farkında değil.
kaldıramadım o gene.
Hı hı.
Oğlum bir susun la.
Cam basacaksın. Aha. <chuckles>
Arkadaşını sövüyordu şu an ona.
Az önceki eve geçmen lazım.
Dur gözüküyordu açıktaydı bayağı.
Galiba çıktı galiba oradan. Yok çıkmamış.
<laughs> Oğlum kaldıramayacak, kaldıramayacak.
<chuckles>
Aynen aynen aynen.
<chuckles> Geri zekalı ya. <chuckles>
<laughs> Oğlum öleceğim ki.
Şimdi bu oyun için bu oyun oyun.
Ya illa uğraşacak. Arkandaki adam şaşırıyorum ben. Bu kim? Bu kim abi? <chuckles>
Çıldıracağım.
Oğlum buraya
Gelen var.
Oğlum.
arabalar geliyor.
Kafayı yiyeceğim. <laughs> Sonunda fark etti seni öldürme de yapamayacak.
Oo.
Tam mal amına koyayım tam mal.
Kanka bu adam nerede?
Şunu öldür bir şeyini kit mi tahta?
Ölmüş.
Kit de yok Allah kahretsin.
Doğru sen kurtulamazsın gari.
Kaldıracağım abi. Kaldıracağım abi.
Kurtulamazsın doğru. Bizi kaldır.
Ananı avradını koş.
Bir, bir numara gene çıktı ki.
Osman bilen dayanamadı. Osman bilen bu fight'ı dayanamadı.
Sağ tarafında loot var.
Ya şimdi şu an aynı şeyi biri sana yapsa.
Adam ama adam en son nasıl kafayı yedi? Ağzımın içine nasıl koşuyor?
Hı. Solunda loot vardı. Öyle amına koyayım sen direkt.
Oğlum
Zaten ızdırap bu gecekondu mahallesinde ızdırap çekiyor. Hayır hayır. Şeyde o. Evet Rıdvan'dayız. Seni izliyorum. Yayını kapatabilirsin Rıdvan bu arada. Rıdvan'ım belli saatten sonra mental kopuyor. Verdiği kararların hiçbir mantığı yok.
Koptu koptu. Kanka tabanca buldum bir tane X.
Ama ben bozmak istemedim. Sen dedin ki tamam sen yayın hazırla ben yayına geliyorum dedin.
DP'yi buradan aldık. 7.62 nereden bulacağız bakalım. <laughs>
Kanka sen şükretmeyi öğrenen bir PUBG oyuncususun değil mi?
Evet, Allah'a şükür bunlar var.
Loot'undan belli oluyor.
Silahı var.
M4'ü de bulduk abi.
Mermi bulacak şimdi. Kademe kademe.
Evet. Ya mermi Allah'a şükür tabancamızda mermi var.
Hem de 23 tane.
Umre'ye gidince şükür etmek istiyorum.
<laughs> 23 tane var hem de.
<laughs> 23 tane.
İşte adamlardan lootlanacağım. Başka şansım var Sıla.
Ha, neyle öldüreceksin?
Bir mavi bir pembe sis var.
Kanka bir şey diyeyim, şu eve gel. Şu eve gel, şu eve gel.
Gireceğim gireceğim.
Rıdvan bu ev boşsa kafayı yerim. Rıdvan ev boş.
Boş.
Adamlar da lütfen gelsin loot verem diyor.
Avuk al. Avuk al.
M4 var. AUG'un götünden sikeyim.
Avuk daha iyi oğlum.
AUG'dan nefret ediyorum ben. Çok kötü bir silah kanka.
Sen bilirsin kanka.
Ben spreyini hiç yapamıyorum onun ben.
Oğlum senin DP ne öyle? Gözümü alıyor amına kodum silah.
<laughs>
<laughs> Kanka DP nasıl bir silah?
Burada.
Şu maç birinci olur ben bir kafayı yiyeyim kanka. Oğlum sen pik bile atma. Senin öyle bir hakkın bile yok. O bir level kaskından. Motosiklet kaskıyla öyle bir. Aynı geldiğin yoldan geri git atladığın yere. Atladığın yere geri git şöyle.
Mantıklı.
İnşallah ölmezsin. Git amına koyayım git git. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum o ne öyle?
Amına.
Aynen gitti.
AVM.
Gözükmedin. Oo.
<laughs>
<laughs> Yok artık. Hacamat. Hacamat. Gözükmedin kanka.